Bu alana girmek isteyen, bu alanda çalışmak isteyenlere böyle bir önerim var mı? Sıfırdan bu alana girmek istiyorum. İşte şunu şunu yapmalı gibi.
Ya ben şunu yapıyordum o zaman da. Mesela o zaman da jQuery, Ajax kütüphaneleri vardı.
Hı hı.
Ben şunu yapıyordum. Bu kütüphaneler ne iş yapıyor? Adamların kodlarını anlamaya çalışıyordum. Ne yaptıklarını anlamaya çalışıyordum. Yani dediğim gibi şu an kodu yazdırdıktan sonra ChatGPT'ye yazdır, sıkıntı yok. Ne yaptığını anlamaya çalışın. En önemli şey. Yani yazdığın kodun, uğraştığın şeyin dibine kadar inmen lazım. Yani ne yaptığını anlaman lazım. Eğer ne yaptığını anlayamazsan bir noktada seni ChatGPT'de bırakacak, kalacaksın yani. Oradan sonra hiçbir şey yapamazsın. O yüzden her şeyi sıfırdan öğrenmelisin. Her şeyi sıfırdan yapmaya çalışmalısın. Hani aşırı sıfır gibi gelebilir ama gerçekten öyle yapmalısın. Öyle yapamazsan öğrenemezsin yani. Öğrenemezsen de sıkıntı. ChatGPT zaten kullan, başka şeyler de kullan ama yani sıfırdan öğrenmeye çalış. Böyle saçma sapan yani ortadan girme yani, anladın mı demek istedim? Ya PHP değişkenlerini öğren, nasıl çalışıyor öğren. Ya çok basit ya. A eşittir 5 yazıyorsun Python'da, değil mi? Adam bunu ha değişken 5 böyle.
Evet evet.
Ya öyle bir şey yok. Onu yazdığında ne oluyor? Bu kaç saniyede oluyor? Ne kadar sürüyor? Ne kadar yer kaplıyor? RAM'de ne iş yapıyor? İşlemci burada çalışıyor mu? Ya bunları öğrenmen lazım. Adam A eşittir 5 işte ya. Hayır değil.
<laughs> Kesin ay katılıyorum.
Yani A eşittir 5 diyorsun. Kaç kilobayt bu, integer mı? Integer atarsan 4 mü oluyor? 2 kilobayt mı oluyor? Ya bak mesela biz o parmak izi sisteminde hızlandırmaya çalışırken 4 tane Python değişkeninin 4 mü 5 mi ne 2 saniye sürdüğünü gördüm.
Hı hı.
Ve bu bana battı yani, milyonluk işlem yaptığımız için.
<laughs> Evet.
2 saniye ne dedim? Anlatabiliyor muyum yani? Ve bunu tanımlarken iç içe koydum hepsini. Yani iç içe koyarak 2-3 saniye daha hızlandırdım.
Hmm.
Yani saçma gelebilir ama böyle çalışıyor.